40 hadis.
1. Hadis. İyilik güzel ahlaktır. Kötülükse vicdanını rahatsız eden ve başkalarının bilmesini istemediğin şeydir. Müslim 1:14. İkinci hadis. Allah'ım, yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Ahmet İbni Hanbel, Müsned 1:403. Üçüncü hadis. Kişinin gereksiz şeyleri terk etmesi, Müslümanlığın güzelliğindendir. Muvatta Hüsnül Huluk 1. Dördüncü hadis. Faziletlerin en üstünü, akrabalık ilişkisini kesenle ilişkisini sürdürmen, sana vermeyene vermen, sana sataşanı bağışlamandır. Ahmed İbni Hanbel, Müsned 3, 439. Beşinci hadis. Mümin, güzel ahlakı sebebiyle gündüzlerini oruçla, gecelerini namazla geçiren kişinin derecesine ulaşır. Ebu Davud, Edep 7. 6. hadis. Şu iki haslet bir müminde bulunmaz. Cimrilik ve kötü ahlak. Tirmizi 1:41. 7. hadis. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Tirmizi Rada 11. 8. hadis. Ameller ancak niyetlere göre değer kazanır ve herkes niyet ettiği şeyin karşılığını alacaktır. Buhari, Bed'ül Vahiy 1. 9. hadis. Hasetten sakının. Çünkü ateşin odunu yediği gibi haset de iyi amelleri yer bitirir. Ebu Davud Edep 44. 10. hadis. Hiç kimse el emeğiyle kazanıp yediğinden daha hayırlı bir lokma yememiştir. Buhari Büyü 15. 11. hadis. Cennete kalpleri kuş kalbi gibi saf ve temiz olan insanlar girecektir. Müslim Cennet 27. 12. hadis. Meclislerde konuşulan sözler emanettir. Ebu Davud Edep 32. 13. hadis. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez. Tirmizi 1:35. 14. hadis. Sadaka vermek maldan hiçbir şey eksiltmez. Allah, insanları affeden kulunun mutlaka izzet ve onurunu artırır. Allah için tevazu göstereni Allah muhakkak yükseltir. Müslim 1-69 15. Hadis. İnsanlar iyilik yaparsa biz de iyilik yaparız. Kötülük yaparlarsa biz de kötülük yaparız diyen zayıf karakterli kimseler olmayınız. Bilakis iyilik yaptıklarında insanlara iyilik yapmayı, kötülük yaptıklarındaysa onlara kötülük yapmamayı içinize bir ilke olarak yerleştiriniz. Tirmizi 1-63. 16. Hadis. İnsanların arasını düzeltmek için iyilik maksadıyla söz taşıyan veya iyilik maksadıyla yalan söyleyen yalancı değildir. Buhari Sulh 2. 17. Hadis. Mümin kolayca kaynaşılan kişidir. İnsanlarla kaynaşamayan ve kendisiyle kaynaşılamayan kimsede hayır yoktur. Ahmet İbni Hanbel, Müsned 2-400. 18. Hadis. Allah yarattıklarına daima yumuşak davranır ve yumuşak davranılmasını sever. Ebu Davud Edeb 10. 19. Hadis. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse, Allah da onun dünyada ve ahirette kusurunu örter. İbn Mace Hudud 5. 20. Hadis. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe, gerçek manada iman etmiş olmaz. Buhari İman 7. 21. Hadis. Her iyilik sadakadır. Buhari Edeb 33. 22. Hadis. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet etmede ve birbirlerine şefkat göstermede tek bir beden gibidir. O bedenin bir organı acı çektiği zaman, bedenin diğer organları da uykusuz kalıp acı çekerler. Müslim 1-66. 23. Hadis. Zulümden sakının. Çünkü zulüm, kıyamet günü zalimi cehenneme sevk eden zifiri karanlıklar olacaktır. Müslim 1-56. 24. Hadis. İnsanlardan kimileri iyiliğin anahtarı, kötülüğün kilididirler. Kimileri ise kötülüğün anahtarı, iyiliğin kilididirler. Ne mutlu Allah'ın iyiliğin anahtarlarını ellerine verdiği kimselere. Ne kötü Allah'ın kötülüğün anahtarlarını ellerine verdiği kimselere.
İbn Mace Mukaddime 19. 25. Hadis. Tokalaşın ki içinizdeki kin gitsin. Hediyeleşin ki birbirinize sevginiz artsın ve aranızdaki düşmanlık yok olup gitsin. Muvatta Hüsnül Huluk 4. 26. Hadis. Zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. Buhari Rikak 15. 27. Hadis. Müslüman kardeşini hor görmesi kişiye kötülük olarak yeter. Müslim 1, 32. 28. Hadis. Bir kulun Allah'ın rızasını gözeterek öfkesini yenmesinden Allah katında sevabı daha büyük bir davranış yoktur. İbn Mace Zühd 18. 29. Hadis. Güzel söz sadakadır. Buhari Edep 34. 30. Hadis. İnsanların Allah'tan en uzak olanı katı kalpli kimsedir. Tirmizi Zühd 61. 31. Hadis. Size cehenneme girmeyecek kimseleri bildireyim mi? Cana yakın, uysal, yumuşak huylu ve kolay geçinilen herkes. Tirmizi Sıfatül Kıyame 45. 32. Hadis. Veren el, alan elden üstündür. Buhari Zekat 18. 33. Hadis. Kimi davranışları fazilet açısından geride bırakırsa, soyu sopu onu fazilette ileriye götürmez. Müslim Zikir 38. 34. Hadis. Siz bana kendinizden 6 şeyi garanti edin, ben de size cenneti garanti edeyim. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğinizde yerine getirin. Size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. Namusunuzu koruyun. Gözlerinizi haramdan sakının. Ellerinizi kötülüklerden çekin. Ahmed İbni Hanbel Müsned 5, 323. 35. Hadis. Mümin ne insanları karalayan, ne lanet eden, ne kaba ve kötü sözlü, ne de hayasızdır. Tirmizi 1, 48. 36. Hadis. Kim oruç tuttuğu halde yalan söylemeyi ve yalanla iş yapmayı bırakmazsa, Allah Teala'nın o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına ihtiyacı yoktur. Buhari Savm 8.
37. Hadis. Kim bir iyilik yaptığında seviniyor, bir kötülük yaptığında da üzülüyorsa, o mümindir. Ahmed İbni Hanbel, Müsned 4, 399. 38. Hadis. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Hakim el-Müstedrek 2, 670. 39. Hadis. Muhakkak ki Allah her işi en güzel şekilde yapmayı emretmiştir. Müslim, Said 57. 40. Hadis. Her dinin kendine özgü bir ahlakı vardır. İslam'ın ahlakı da hayadır. Muvatta Hüsnül Huluk 2.